Herkese selamlar arkadaşlar. Sahipsizler dizisinin ikinci sezonu resmen bomba gibi geliyor. Videoya geçmeden önce Dizi Defteri kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın canlar. Evet arkadaşlar, Sahipsizler dizimiz hiç final yapmasın diyenler videoya sağlam bir beğeni bıraksın, sayımızı bilelim. Evet dostlar, ilk sezon finalinde hatırlıyorsunuz. Azize ile Devran'ın düğünü büyük bir mutlulukla başlamış ama perde arkasında işler hiç de öyle olmamıştı. Meryem'in içindeki intikam ateşi bu hesap kapanmadı dedirtecek kadar güçlüydü. Ve tabii ki en büyük şok Bala ve Rıfat'ın sahte ölüm oyunu. Yani aslında öldüler sanmıştık ama ormanda saklanıyorlardı. Bu da demek oluyor ki yeni sezonda taşlar yerinden oynayacak. Peki ikinci sezonda bizi neler bekliyor? Öncelikle Meryem'in intikam planları hikayenin tam merkezine oturacak. Küçük hamlelerle başlayıp büyük bir felakete yol açacak gibi görünüyor. Öte yandan Fırat ile Vahap arasındaki hesaplaşma kolay kolay bitmeyecek. Fırat planını yaptı ama Vahap gibi bir düşman kolay teslim olmaz. Aksine daha da tehlikeli bir şekilde geri dönebilir. Murat cephesine gelirsek, Gönül ve Tekin'in kaybetme riski Murat'ı zor kararların eşiğine getirecek. Adanın dönüşüyle işler daha da karışacak. Çünkü eski defterler açılacak. Aşk mı, intikam mı yoksa kardeşlik mi? Bu soruların cevabını yeni sezonda göreceğiz canlar. Kısacası düğünle kapanan hikaye yeni sezonda bir illüzyon gibi dağılacak. Sahte ölümler ortaya çıkacak, ittifaklar değişecek ve herkes kendi gerçeğiyle yüzleşecek. Benim tahminim ikinci sezon ilkinden çok daha sert olacak arkadaşlar. Sizce ilk büyük hamleyi kim yapacak? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.